Bir koydum ki o cama var ya, bir koydum.
Arkadaşlar kısa bir bilgilendirme yapacağım.
Vurdu ama böyle. Ne oldu anlamadım.
Ben oyuna sadece dört karakter varken, ay sadece Melon varken beta sürümünde başlamıştım.
Ben dayanamıyorum. Bak şimdi markete, markete gittim geçen de.
Yani yani buradaki buradaki şey seçmeler tamamen benim fikrim.
Alışveriş yapıyorum. Ben arabanın içindeyim. Bu da araba, arabayı bozunca.
Ben oyuna tek Melon Melon'la başlayınca ulan ben bu kanalı açayım, bir ekip oluşturmam lazım diye düşündüm. O zaman da Melon Playground denil, yani bir zamanlar Melon Playground adına giren oyun da e, mod yükleme yoktu. O yüzden de işte yapamamıştım. Bir, bir iki üç yıl daha beklememe bekledim. Sonrasında e, Corn, Pumpkin, Apple karakterleri eklendi. Sonradan işte kaktüs eklendi, tomato eklendi, dragon meyvesi eklendi. Robot zaten eskiden vardı. Ama benim benim en sevdiğim karakterler Melon, Pumpkin, Corn, Apple. Yani yani diğer karakterlerin mekanizmasını hiç sevmiyorum. Dragon meyvesini birazcık seviyorum ama. O da yani normal meyve gibi gözüktüğü için. Yani tamam, bu kadar bilgilendirme yeter, videoya geçelim. Beyler ya, Melon Playground'ı ay Melon Sandbox'a hep yeni karakterler ekleniyor. Biz de unutulmaya başlıyoruz. Aynen. Evet. Evet. Buna bir çözüm bulalım. Bence ekibimizi genişletelim. Ee, işte ekibimizi genişletelim. Birkaç kişi daha alalım. Öyle maceralara çıkalım. Belki Melon Play, Melon Sandbox bunu fark edip o karakterleri kaldırabilir. Mantıklı, o karakterlerin silinmesini ben de istiyorum. Ben de. Ben de. Unut, unuta yani ben ilk başta doğmuştum. Bu oyun ilk çık beta sürümündeyken ilk ben vardım. Ama siz geldiniz, siz de benim arkadaşımsınız yani. Evet, evet, evet. Neyse. Hadi gelin biraz kişi toplayalım. Of ya. Ulan dört bölümdür fark ediyorum da. Bu beşinci oluyor. Ben niye bu kadar yalnızım ya? Tek arkadaşım K M S var. O, o, o da bu bölümde yok yani. Ne yapacağım ben ya?
Bir dakika. Benim benim gördüğümü görüyor musun Korn? E, e, evet. Ne var lan? Burnumda bir şey mi var? Niye bakıyorsunuz? Arkanı dön. O lan la, oğlum. Melon. M- melon. Bu da melon. Me- ne oluyor lan? O benim mavim mi çıkmış lan? Ee, galiba. Ulan keşke yeşil elma da çıksa. Keşke kırmızı kırmızı korn da çıksa. İyi olurdu evet ama yani bu benim çakmam değil mi lan? Ne konuşuyorlar lan? Ne oldu? Ee, ekibimize katılmak ister misin? Ne yapıyorsun lan? Elim çarptı. Ayağım. Ee, olur, neden olmasın? Bir, bir dakika. Sen me, me, melon musun? Evet. Abi bir imza. Ne olur bir ne oluyor lan? Abi bir imzanı alayım. Ne olur alayım abi. Ne, ne oğlum, ünlü falan değilim ki. Abi Melon Playground'ın ilk karakterisin. Bir imza at ne olur. Attım, al. Of. Yeah. Ne oluyor lan sana? Ne bileyim ama çok sevindim. Tam bunu saklarım ben. Arkadaşlarıma hava atarım. Gerçi bir tane arkadaşım var ama neyse. Allah. Oğlum sen bu kadar ünlü müsün lan? Galiba, bilmiyorum. Neyse. Artık ben bunu bir kaldırayım ya. Eve evime gider asarım. Ee, ekibe katılmak isterim evet. Ya ben niye en arkadayım? Ne bileyim oğlum. Neyse ama ilk öncesine sınavlara girmen lazım. Nasıl yani? Sınav bildin. Yalnız tek gruba girmek isteyen ben değilim. Kimler var? Ee, anladım.
Aranızdan bir kişi seçilecek. Oh. Oh, oh. Ama en güçlü olan ve en pratik olan seçilecek. Yeah, yeah, yeah. Bir şey soracağım. Ne oldu? Ya bu ikisi de yani şu dışında bu meyve değil ki bu. Bu bu meyve bu değil, bu sebze sebze ya. Bu katılamaz ki buraya. Ona bakarsan sen de mavi karpuzsun. Doğru. Neyse tamam, ilk olarak silah kullanma. Önünüzdeki silahlardan hedefin bir tanesini vurmaya çalışın. Evet ben arkadaşlar çaktırmayın. Ben Blue Melon'un kazanmasını istiyorum. Bana çok benziyor. Neyse ben başlıyorum. İnşallah bir tanesini vurabilirim. Aa acıdı. Gel lan buraya. Ya geldim lan. Ne oldu? Oğlum. Yaktın bizi. O ne güçlü parçalanmaydı lan. Allah donun. Ayağım koptu vallahi. Ulan hedefleri kızdırmasanıza. Ya ben mi yaptım oğlum? Neyse. Sıra bende. Vuramadı ki. E, hayır. Beni vurma. Beni vurma. Beni vurma. Beni, beni vurma. Oğlum bir şey fark ettim. Diğeri nereye gitti lan? Üç hedef koymuştum. Son atışlarda birazcık kötüydün ama geçtin. Yeah. Hadi. Hadi. Bu benim hayalim hadi. Bu benim hayalim. Yapabilirim. Yap yapabilirim. Oo. Nasıl lan? O hedefi çürüttün lan. Ben de çürüyorum. Domates suyu yaparız. İyi. Hedefleri bırakın, ölmüş mü diye bakalım.
Ya şu yere yatıyor. Keyfim rahat benim ama öldüm. Evet, şimdi puanları söylüyorum. Blue Melon on üzerinden on. Gayet iyi ateş etti. <laughs> Adı neydi? Ay meyve türün neydi? Ee, domates. Tomato on. Gayet güzel ama sonlarda bozdu. O yüzden dokuz buçuk. Ee, Orange ilk başlarda iyi ateşledi. Sonlarda öldü ama geri canlandırdık işte. En korkunç kazaydı. Neyse. Ee, şimdi diğer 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 ya of diğer teste geçeceğiz. Diyelim adamda bir kılıç var, sende de bir bıçak var. Ne yaparsın Blue Melon? Kafayı kafayı görüş alanıma koyarım. Vururum. Karşılığında sana vurursa engellemeye çalışırım. Öldü bile. Evet, diyelim böyle oldu. Ne yapacaksın? Ee, tabii ki de. Ah. Evet, Blue Melon başarıyla geçti. Woohoo. Sıra ee, sıra kimde lan? Pardon, ben tekrar de... Ana geri canlandı lan bu. Blue Melon tekrar deneyeceksin. Of tamam ya. Ee, nasıl yapsak? Bir dakika, silah silahını unuttun. Dur lan. Silahını unuttun. Seni gidiyor. Niye olmuyor lan? Allah elim. Blue Melon çok kötü gidiyor şu an. İyi gitmeye başladı. Karpuzun çekirdeği de gözükmeye başladı. Of, çok kötü yerine saplandı. Acıyor mu?
Uh-oh, galiba artık yarışmaya son vermeliyiz. Hayır lan. Nasıl? Ulan ben bütün hayatımı sana adadım. Bundan vazgeçemem. Ama bacakları koptu. Bir şey olmaz. Nasıl? O, evet bir şey olmaz. Bir şansı daha var. Nasıl var ya? Hiç, hiç hiçbir şansı yok. Bacağı koptu. <laughs> Evet, bu şansı var. Bunu bildiğine şaşırdım doğrusu. Bunu hiçbir Melon Playground e, canavarı bilmiyor diye sanıyordum. Canavar değil de meyvesi. Hadi hazır kaktüs silahı da düşürmüşken. Hakikaten de çok başarılıydı. Sıra sıra kimde? Sıra sıra kimde lan? Bende tomato. Gel bakalım. Watermelon'u öldür. Bu kadar basit. Ama ölmemeye çalış. Ama onda silah var. Ne olursa olsun. Rıza formu madde bilmem kaç. Cidden mi? Bu kadar basit miydi bu? Hayır. Ne oluyor lan? Bu niye canlan canlandı gibi bir şey oldu? Lan gel lan buraya. Lan tomato tam kazanıyordu. Rakip canlandı. Bu nasıl olabilir? Olabilir aslında. Sıra sende. Ya boykot. Gel lan. Ha. Ee, bir şansım daha var. Hala bir şansım. Oh. Ve kazananı açıklıyorum. Kim kazandı?
Ve tamam. Kazanan kişi açıklıyorum. Açıkla. Açıklıyorum. Açıkla. Açıklıyorum. Açıkla. Açıkladım. Reklamlar. Kazanan kişi e, kazanan kişiyi ilk kaybeden kişileri aside edeceğiz. İlk önce ilk önce kaybeden kişimiz o ölmedim ya. Gel lan buraya. Aa, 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 oh. Lan yardım edin. Ya yardım edin. Yardım etsenize. Bir dakika lan, oradan çıkış var. Galiba çıkış. Hadi çıkabilirim. Hadi çıkmam lazım. Ama nerede göremiyorum ki. İkinci elenen kişimiz. Nasıl? Aa. Ya beni niye çekiyorsun? Of. Ne, ne yani, ben mi kazandım? Evet, sen kazandın. Yeah. Hadi şimdi jacuzzi keyfi. Orada değil de başka bir map'te yapsak. Olur, fark etmez.